Bu videoyu çekerken uzun zamandır sosyal medya içeriği çekmediğimi fark ettim. Bu videoyla artık bunu bir kıralım, birazcık daha sosyal medya içeriklerine ağırlık vermeye çalışacağım. Peki gelelim konumuz ne? Konumuz Instagram. Ne göstereceğim? İki tane yeni özellik gelmiş story alanında, bence işimize yarayacak. Onlara bakacağız. Gelin bakalım neymiş bir bakalım. Şimdi Instagram iki tane yeni özellik getirdi. Bu özellikleri story'de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Story'e girerek bu özellikleri görebiliriz. Öncelikle bir tane fotoğraf seçmemiz gerekiyor veya çekebilirsiniz. Ben hemen şuradan bir tane fotoğraf seçeceğim. Fotoğraf seçtikten sonra yukarıdaki bizim eklentilerimizin olduğu butona basıyorum ve karşıma çerçeveler ve göster şeklinde iki tane alan çıkıyor. Şimdi çerçevelerden başlayalım. Çerçeveler şu oluyor arkadaşlar. Bir kere basıyorum. Bastıktan sonra bir tane fotoğraf seçiyorum. Örneğin şunu seçtim. Bir açıklama ekle diyor. Buraya örneğin bir şeyler yazıyorum. Bu olay şu. Arka plan herhangi bir fotoğraf çekin atın ama fotoğrafınızda da gizli bir şey varsa bunu gizleyin. Yani insanları etkileşime soktuktan sonra gösterin şeklinde bir özellik aslında. Bu nasıl oluyor? Bunu paylaşıyorsunuz. Paylaştığınız alanda böyle gizlemek istediğiniz e, fotoğrafı küçüğe alıyorsunuz. Sonrasında paylaşınca İnsanlar bunu salladıktan sonra görüyor. Yani telefonu şöyle sallıyorsunuz. Salladıktan sonra insanlar o gizlediğiniz fotoğrafı görüyor. Şöyle yaptım. Örneğin şöyle sallıyorum. Salladıktan sonra buradaki ekran düzeliyor ve fotoğrafımızı net bir şekilde görmüş oluyoruz. Bu birinci özellikti. Şimdi gelin diğerine geçelim. Bu sefer göster diye bir şey var arkadaşlar. Gösteri seçiyorum. Gösterde şöyle bir şey oluyor. Paylaştıktan sonra hikayemiz bulanık gözüküyor. Yani hiçbir şey gözükmüyor. Sansürlüymüş gibi gözüküyor. Bu eklediğimiz butona tepki verenler fotoğrafımızı görebiliyorlar. Aslında esprisi bu. Nasıl yapıyoruz? Direkt böyle e, göstere tıkladım. Gizlenen şey hakkında birkaç bilgi verebilirsiniz. Veya işte görmek için tıkla falan gibi bir şeyler yazabilirsiniz. Bu tamamen sizin konseptinize bağlı olarak değişebilir. Bunu nasıl kurgularsınız? Bu size kalmış. Örneğin sürpriz yazıyorum. Sürpriz göstermek için mesaj gönder diyor. Bitti diyorum. Şimdi böyle paylaştım. Sonra aşağıda işte ön izleme seçeneği var. Ön izlemeye basınca bunun nasıl gözüktüğünü görebiliyorsunuz. İşte tamamen bulanık gözüküyor gördüğünüz gibi. Sonra bunu paylaşınca insanlar buraya tıklıyorlar. Bu fotoğrafı görmek için bir emoji bırakıyorlar. Bu kadar da basit. Hemen gelin paylaşalım. Mesela paylaştım. Paylaştıktan sonra geliyorum story'e. Tıkladım. Ha, sürpriz diyor. Bir kere basıyorum ve gördüğünüz gibi fotoğraf açılıyor arkadaşlar. Bu kadar basit bir işlem. Bu konsept çok kullanılır mı? Zamanla göreceğiz. Ama bu tarz işler takipçilerle aranızdaki bağı mutlaka kuvvetlendirecektir. Çünkü bir nevi onlarla etkileşime giriyorsunuz. Onlardan aslında dönüş topladığınız bir konsept diyebilirim. Siz bu özellikleri nasıl buldunuz? Cevaplarınızı yorumlara yazın. Bu arada videoda hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Diğer sosyal medya videolarımız ekranda. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.